Önce bu ifadeyi düzenliyoruz. Ee, şöyle yapacağız. Şu şekilde bakın x ln x e, üslü sayıların özelliğini biliyorsunuz. Yani x üzeri eksi iki olarak geçiyor. O da eşittir e üzeri sekiz. E, düzenlemeye devam ediyorum. X üzeri ln x. E, şunu bakın eksinin gitmesi için bir bölü x kare şeklinde yazıyorduk. bir bölü x kare şeklinde yazabiliyorduk. Üslü sayıların özelliğiydi. O da eşittir e üzeri sekiz. E, şu bu tarafa bölü olarak geçer. Bakın şöyle devam ediyorum şurada. Bu bu tarafa ne olarak geçer? Çarpmadır, bölme olarak geçer. E, nasıl ters olarak, yani birincisi aynı yazılır, ikincisi ters çevrilir, çarpılır. E, bölü olarak geçtiği zaman yani hemen şunu yazıyorum. X ln x aynı ifadeyi yazıyorum. Çarpı e üzeri sekiz çarpı, bakın yer değiştiriyor. Yani birinci aynı yazılıp ikinci ters çevrildiği için hemen x kare yerine x kare bölü bir yazıyoruz. bir yazmamıza gerek yok. Yani x kare. Birinci aynı yazılır, ikinci ters çevrilir, çarpılır. İfademiz şu şekle döndü. X üzeri. E, şimdi iki tarafın x tekrar bir yazalım bunu görmek için. X üzeri ln x eşittir demiştik. Öbür tarafa öbür tarafa ne olarak geçmişti? Bölü olarak geçmişti. Eşittir e üzeri sekiz çarpı x kare. İfademizi yazdık. E şimdi iki tarafın logaritmasını alıyorum. İki tarafın logaritmasını alarak bu soruyu çözeceğim. E, ln diyorum buraya. Buraya da ne diyeceğim? Ln diyorum. Logaritma almış olduk. E, logaritmada biliyorsunuz üst başa geçiyordu. Hemen üstü başa geçiriyoruz. Ln x ln x de burada var. Ne olur? Ln x kare olur. Ln x kare. Ln x burada var. Bir tane de burada. Başa geçtiği zaman ne olur? Ln x kare. X'in çarpımı ln x kare. E, şu şekilde bakın çarpmada çarpmayı nasıl olarak yazabiliyorduk? Çarpmayı, şurası çarpma durumunda çarpmayı bölü e, toplama olarak yazabiliyorduk. Yani ln e üzeri sekiz artı ln x kare. Şurada ln x kare eşittir. E, sekiz ne olur? Başa geçiyordu. sekiz ln e artı iki üst başa geçiyor logaritmada. Ln x. E, biliyorsunuz şurada gizli tabanda e vardır. Yani e var. Şurası ne olur? bir olur. Hemen şu ifade sekiz olarak çıktı. Ln x'in karesi eşittir sekiz artı iki ln x. Bu ifadeyi şöyle eksi olarak bu tarafa geçiriyorum. Şuradan devam edelim. Kalemi değiştiriyorum. Kalemi değiştiriyorum. Ln x kare eksi, bakın eksi olarak geçti bu tarafa. Eksi, şunu da eksi olarak alacağım. Eksi iki ln x eksi sekiz eşittir sıfır. E, bu denklemi çözeceğiz. İkinci dereceden bir denklem. E, bakın şurada ln x kareye ne diyeceğiz? A diyeceğiz. Yani ln x'e a diyeceğiz. Ln x'e a dersek şöyle a kare e, x a kare eksi şöyle ln e, x ln x'e a dersek a kare eksi iki a, şunu a dedik, eksi sekiz eşittir sıfır. Şunu bir yazalım görmemiz için. Yani ln x ln x'e ne demiştik? A demiştik. Bakın ln x gördüğüm yere ne koydum? A koydum. A kare iki a eksi sekiz. E, bu durumda nasıl çözüyorduk biz bir ikinci dereceden denklemi? Çarpımları eksi sekiz, toplamları e, eksi iki olan iki sayı bulacağız. Yani iki ile dördün çarpımıdır bu. iki kere dört sekiz ama eksi sekiz olması gerekiyor. Bakın burası eksi olduğu için büyük olanın eksi olması gerekiyor. Yani bakın eksi iki ile dördü çarptığınızda eksi dört ile ikiyi çarparsanız eksi sekiz. E, topladığınız zaman ise eksi iki çıkar. Yani ortayı vermiş oldu. O zaman bu denklemin kökleri nedir bu denklemin kökleri? E, bu denklemin kökleri a eksi a artı iki a eksi dört. O da eşittir sıfırdır. Bunu sıfır yapan değer nedir? Yani a'mız eksi ikidir. Sıfıra eşlediğiniz zaman eksi olarak geçer. A eşittir eksi iki. Şunu sıfır yapan değer dörttür. Yani dörtten dört çıkarsanız ya da şu tarafa artı, e, eksidir artı olarak geçirebilirsiniz. Veya a eşittir dört. Eksi iki veya dörttür. Biz ln x'e ne demiştik? A demiştik. E, ln x'e o zaman ln Burası önemli. Ln x eşittir. Kaç çıktı a'mız? Eksi iki veya ln x eşittir dört. Bunları yazdığınız zaman biliyorsunuz ne tabanıydı? E tabanıydı. Yani şurada E vardır. Ln tabanında E var. O zaman x eşittir üst olarak geçiyordu. E üzeri eksi iki. E, çarpımı soruyor bize. Bu da E üzeri dört olarak geçiyor. Yani E tabanında bu üst olarak geçiyordu. Taban kalıyor. Bu üst olarak geçiyordu. Logaritmanın özelliğiydi. X'in nesini soruyor bize? Çarpımını soruyor. E, çarptığınız zaman tabanlar eşitse üstler ne yapılıyordu? Toplanıyordu. O zaman E üzeri iki olarak sorumuzun cevabı ne yapılır? Bulunmuş olur. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum.